Red Dot altı M O A. Kutuyu açtığımızda bir sünger çıkıyor. Aslında kutuyu basit yapmışlar ama bunun en büyük özelliği Japonya üretimi olması. Açtığımızda şurada ee, M O A'yı yükseklik düşüklük tuşu var. Yanılmıyorsam açma tuşuna bastığımız zaman noktanın yanması lazım. Pil yatağı burada. Normal işte saat pili dediğimiz C R yirmi otuz iki pille çalışıyor. Burada kırmızı noktayı ayarlayacağımız işte yukarı aşağı, sağa sola, e, like kısmı da bu da ayağın yüksekliğini ayarlıyor. Ayarlamak için bir yer yapmışlar. Şimdi cihazı açmaya çalışacağım. Şu an yandı, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama göstereceğim. Nokta bu. Gayet güzel. Yivli tüfekte, av tüfeklerinde, silahta kullanılabilecek bir red dot. Bu altı M O A, bunun üç M O A seçenekleri de var. Dış gövde olarak çok sağlam. Zaten üretici firma, ithalatçı firma pardon, Beyteknoloji iki yıl garanti veriyor. iki yıldan sonra zaten Vortex garantili. Herhangi bir sorunda Vortex'te direkt bağlantıya geçip ürünün değişimini ya da tamir